YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok hareketli bir haftayı geride bıraktık. Dolar T L yedi otuzun altına kaydı. yedi sıfır beşlere kadar haftayı oralarda kapattı. Ne olacak önümüzdeki hafta bunu değerlendireceğiz. Değerli metaller çok hareketliydi. Hızlı bir giriş yaptılar haftaya. Daha sonra sert düşüşler oldu. Cuma günü biraz tepki verdiler. Önümüzdeki hafta, hatta önümüzdeki dönem ne beklemeliyiz ona değineceğiz. Ve genel bir toparlama yapacağız. Başlayalım. Önce dolar T L. Dolar T L bir süredir yedi otuz iki yüz günlük ortalamasının altında kapanış yapmasının zor olduğunu ve bunu yapsa dahi uzun süreli olmayacağını ısrarla belirtiyordu. En sonunda Merkez Bankası Başkanı'nın ısrarla faizi uzun süre indirmeyi düşünmüyoruz söylemlerinin de etkisiyle dolar T L yedi otuzun altına geldi. Ama nasıl geldi? Parasını döviz tevdiat hesabında değerlendiren vatandaşlar dövizlerini bozdurdu. Türk lirasına güveniyoruz, artık Türk lirasına çok güveniyoruz. Türk ekonomisini güzel günler bekliyor. Paramız artık enflasyonu yenilmez dedi ve dövizini mi bozdurdu? Hayır. Ya da uluslararası sermaye Türkiye çok doğru işler yapıyor, harika. Türk, Türkiye Cumhuriyeti'ne büyük paralar yatıracağız dedi ve paralarını sokmaya başladı. Öyle mi düştü? Hayır. Sadece Londra'daki sıcak para tefecileri oyuna devam etti. Biraz daha atak yaptı. Ufak paralarla bastırmaya devam etti. Uluslararası sermaye, yani on ila on beş milyar dolar bir parayla Türk ekonomisini parmağında oynatmaya devam ediyor. Bakın, söylendiği gibi düşük kurla bu dakikadan sonra enflasyonu düşüremezsiniz. An itibarıyla düşük kurun enflasyona bir katkısı olmayacak. Tam tersine yukarı giderken yedi otuzun altına ne kadar bastırılırsa yukarı o kadar daha fazla sekecek. Çünkü parayı çıkarmak için uygun ortamı kolluyorlar. Zaten piyasalar için iyi bir şey olsaydı, mesela cuma günü aylar sonra yedi sıfır beşlere düşerken Türk borsası yukarı patlama yapardı. Tam tersine satışlarla geriledi. Neden? Çünkü yabancı girişi artık o kadar minimal seviyede, hatta çıkış seviyesindeki, yani bırakın Türk ekonomisine, reel piyasaya katkısını, ta, zararı zaten büyük, onu hiç anlatmıyorum. Reel ekonomi yavaşladı ve durma noktasına geldi. Piyasalara da sınırlı katkı yapmaya başladı. Bu kur artık Türkiye ekonomisi için faydalı bir kur değildir. Israr ediyorum, aylarca faiz enflasyon dengesini yanlış anladığımız için yüz elli yüz altmış milyar dolar bir parayı ülkeden çıkmasına rahat rahat izin verdik. Şimdi on on beş milyar dolar için döviz kurunu durmadan bastırıyoruz ve bunun adına da enflasyon hedeflemesi, enflasyon düşürmesi diyoruz. Enflasyonu sadece kurla düşüremeyeceksiniz. Bakın, Haziran'ın Ocak rakamları açıklandı. iki bin yirmi bir Ocak nakit açığı yirmi altı nokta bir milyar lira. Aynı dönem yirmi, iki bin yirmi Ocak ayında hazine yirmi iki nokta yedi milyar fazla vermiş. Bunun bu ayki açığın yirmi bir nokta bir milyar lirası faiz giderleri. Dolayısıyla lütfen bana işte çok iyi gidiyor ekonomi şöyle de, reel ekonomi durma noktasında bir an önce enflasyonla mücadele işinden Bir an önce bunun enflasyonla mücadele olduğu söyleminden çıkalım. Biz kurdan korkuyoruz, dövizimiz yok, bunun için uğraşıyoruz değil. Ya da neyse diyemezsiniz de boş verelim şimdi. Biz işimize bakalım, rakamlara bakalım. Rakamlar ne diyor? Evet, dolar T L. Dolar T L için benim artık takip seviyem yedi yirmi dört. yedi yirmi dördün üzerine gelmediği sürece bu baskı biraz daha devam edebilir. altı seksen beşler dile getiriliyor. yedinin altındaki her rakam iyice abartılmış olacak. Ama altı seksen beş olasılık dahilindedir. Bu yükselişin yüzde elli Fibonacci seviyesi. Ben zaten yedi otuzun altındaki her hareketi mantıksız, Türk ekonomisine zarar verir şekilde bulduğum için bir an önce Merkez Bankası'nın döviz rezervini toplaması gerektiğini düşündüğüm için bunun nere, nereden döneceğiyle ilgili spekülasyon yapmak istemiyorum. Ancak rakam yedi yirmi dört, yedi yirmi dördün üzerine atarsa dolar T L yukarı yönlenebilir. Altındaki rakamlar kalıcılık içermiyor. Bir an önce zaten yukarı atabilir. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerde hareketlenme başladı Şubat itibarıyla. Önce Boğaziçi öğrencilerin eylemlerine, e, eylemleriyle ilgili açıklama geldi. Arkasından hemen ertesi gün e, Bakan Soylu'nun açıklamalarına iki bin on altı e, darbe girişiminin arkasında Amerika'nın olduğu ile ilgili açıklamaları kınadılar e, ve hiçbir alakamız yok dediler. E, üzerinde de dün gece e, geç saatlerde Amerikan Dışişleri S dört yüz konusunu bir kez daha gündeme getirdi. NATO müttefikinin S dört yüz sahibi olamayacağı konusunda bir kez daha hatırlatma yapma gereği duydular. Sular ısınıyor. Ee, Türkiye siyaseti ister istemez bir yol ayrımına gelecek. Belli ki önümüzdeki günler çok daha sıcak geçecek. Borsa İstanbul'a geçelim. Uluslararası borsalar çok sert yukarı tepki verirken Borsa İstanbul'un tepkisi biraz sınırlı kaldı. Önceki haftaki sert düşüşün tepkisini verdi. Şimdi neye bakıyoruz? BİST yüz için geçtiğimiz hafta bin beş yüz on yedi seviyesini vermiştim. Oralarda kalıcılıkta zorlanmaya başladı. Onun üzerine kadar tepki verdi. Ancak bin beş yüz kırklı rakamlarda son direnç seviyelerinden satış gelmeye başladı. BİST yüz haftayı bin beş yüz yirmi yedi seviyesinde kapattı. bin beş yüz on beş bu haftaki takip seviyem. bin beş yüz on beşin altına kayması halinde BİST yüz tekrar benim için negatif alana girmiş oluyor. bin beş yüz on beşin üzerinde kaldığı sürece bu tepkinin belki de yeni bir yükselişin devam etmesi beklenebilir. Ancak sıkıntılı bir e, teknik görünümü var. bin beş yüz on beş altı kapanışlar daha önceki dibin kırılması ihtimali, yani bir önceki geçtiğimiz haftaki dibin kırılması ihtimali doğurur. O da bin üç yüz doksan beşleri gündeme alabilir. Yakın takip etmekte fayda var. Borsa İstanbul'da da biraz yorgunluk emarelerinden söz etmiştim. Yabancı girişi, bankacılık endeksinde yabancı girişi özellikle takip ettiğimiz e, olay. Orada henüz bir canlanma görmüyoruz. Canlanma görürsek bu görüşümüzü değiştiririz. bin beş yüz on beşin üzerindeki kalıcılık Borsa İstanbul'u yukarı götürebilir. BİST otuz haftayı bin altı yüz on altı seviyesinde kapattı. Orada takip seviyem bin altı yüz sekiz. bin altı yüz sekizin altına gelmediği sürece orası da şimdilik trendi tepkisi yukarı. Ancak bin altı yüz sekizin altındaki kapanışlar BİST otuzu aşağı çekebilir. bin altı yüz yirmi beşin üzerine atarsa daha rahat yukarı ihtimali gözükür. Ancak şu anda yakın takip edeceğiz haftayı.
Uluslararası borsalar bu kadar sert tepki verip de biz ona tam ayak uyduramadığımız için biraz temkinli yaklaşıyorum bu haftaya da e, yakından takip edelim rakamları diyorum. Geçtiğimiz hafta değerli metaller için çok hareketli bir haftaydı. Özellikle gümüş. Bu yılın değerli metaller için çok iyi geçeceğini, özellikle de gümüşün e, çok kazandıran bir e, değerli metal, bir yatırım aracı olacağını söylemiştim. Şimdi geçtiğimiz hafta Redditçiler gümüşe ufak bir el attılar ve çok hızlı bir açılış yaptı haftaya. yüzde on yukarıda açılış yaptı, otuz dolarları denedi. Hatta uzun yılların en yüksek seviyesini denedi. Oralarda kalamadı çünkü manipülasyon devam etti. Redditçilerin de çok az bir kesimi katılmıştı bu olaya. Bakın benim derdim Redditçiler şu olacak bu olacak değil. Dünyada bugüne kadar çıkarılmış gümüş miktarı bir buçuk milyon ton. Bunun yüzde doksanı zaten kullanılmış, satılmış ve kullanılmış vaziyette. bir buçuk trilyon dolarlık toplam bir piyasayı konuşuyoruz. Ve gümüş iki bin on yediden beri altına göre yüzeyde çok daha az bulunan bir metal haline geldi. Özellikle endüstriyel kullanımının da artmasıyla güneş panelleri, yenilenebilir enerjide, pille çalışan araçlarda kullanımının artmasıyla ve bazı kaynaklara göre iki yüz elli katına kadar fazla kontratın piyasalarda dolaşıyor olması, yani ekran fiyatıyla gerçek gümüş arasındaki büyük farklılık gümüşte çok büyük bir rally potansiyeli içeriyor. Bunu geçelim. En basitinden kullanımın fazlalığıyla bu kadar büyük parasal genişlemenin olduğu bir ortamda değerli metallerin bu kadar düşük kalıyor olması şaşırtıcı. Bakın bin dokuz yüz seksenli yıllardaki rally fiyatlarına bakarsanız gümüş aslında bugün itibariyle çok daha yukarı fiyatlarda olması lazım. Uzun vadeli grafikteki oluşum gümüşün zaten elli dolarlara kadar rahatlıkla gidebileceğini, elli yedi dolar hedefini ben böyle koymuştum. Uzun vadede gümüşün en az yüz dolar baremine kadar ulaşmasını çok da zor kılmıyor. Çok daha uçuk rakamlar olası eğer gerçekten büyük bir kısa pozisyon baskılaması, yani açıkçı sıkıştırma gerçekleşirse çok daha uçuk fiyatlara da ons gümüş gidebilir. Ama nasıl olur? Bu da fiziki olarak talebin artmasıyla. Bakın fiziki fiyatla ekran fiyatı arasındaki farklılık artıyor. Dolayısıyla fiziki olarak aldığınız gümüşten orta uzun vadede kaybetme ihtimaliniz yok. Ben de öyle yaptım. Fiziki gümüş aldım. Dolayısıyla ekranda alacağınız gümüşte e, konu başka bir boyuta geçer. Meselemiz o değildir. Günlük ama biz yine de trade etmek için fiyatları verelim. yirmi altı doların üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli gümüş hareketi yukarı devam eder. yirmi yedi elli ons fiyatı yukarı atarsa ben elli yedi dolara doğru rally'nin devam edeceğini düşünüyorum. Bu hafta attı evet ama orada kalamadı. E T F'lerle inanılmaz bir baskı yaptı büyük aracı kurumlar. Ben şimdilik bunu baskının çok geçici olacağını, kalıcı hareketin yukarı devam edeceğini düşünüyorum. Gram gümüşte de aynı şey geçerli. yedi liranın üzerine atmayı denedi, atamadı. E, Dolar T L'deki düşüşle beraber altı liralara kadar gevşedi. Ben gümüşün altı liranın üzerinde tutunabileceğini büyük ihtimalle yediye doğru, daha sonra da çok daha uçuk fiyatlara doğru e, ralliye geçeceğini, en az on iki lira, daha sonra on yedi on sekiz bölgesine doğru hareket edeceğini bu yıl içerisinde düşünüyorum. Dolayısıyla gümüş hala bence bu yıl için çok doğru bir yatırım aracı. Hiçbir zaman paranızın tamamını bir ürüne yatırmayın. Portföyünüzün bir miktarını buraya yatırın. Hatta mümkünse fiziksel alın. Aynı şey altın için de geçerli. Ama altın tabii ki çok daha e, büyük bir piyasa. on üç on dört trilyon dolar bir marketten söz ediyoruz. Dolayısıyla altın e, bu baskıya enflasyon fiyatlamasında özellikle e, emtia rallisini engellemek isteyen Fed'in baskısı altında büyük kurumlar da burada aynı şekilde bire on altı, bire on yedi ortalamalarda fazla, yani on altı on yedi kat fazla kısa pozisyon taşıyarak baskılamaya çalışıyorlar. Bakalım kim galip gelecek? Fiziki altın talebi de artış gösteriyor. E, altında ons altın için takip ettiğimiz seviye bin sekiz yüz yirmi. bin sekiz yüz yirmi üzerine atabilirse bir an önce bin sekiz yüz altmış ikiye doğru gidebileceğini düşünüyorum. Aşağıda da bin yedi yüz doksan üçü takip ediyorum. bin yedi yüz doksan üçün altında kapanışlar gelmediği sürece ana trendi, bakın altının uzun vadeli grafiğine göz attığınız zaman ortada bir dönüş falan yok. Ee, çok fazla kafanızı karıştırmayın. Uzun vadeli ons altının zaten trendi kuvvetli şekilde yukarı. Geri çekilmeler sadece alım fırsatı. Özellikle T L bazında, gram bazında dört yüzlü rakamlar, dört yüzün altındaki olası gerilemeler şu anda dört yüz dokuz e, ilk Fibonacci, önemli Fibonacci desteğiydi. dört yüz otuzların altına gelmesini bile beklemezdim açıkçası. Dolar T L'nin de ekstra baskısıyla geldi. Yani dört yüz liranın altına kayması halinde dahi altının, gram altının her daim uzun vadeli yatırımcı için doğru yatırım aracı olduğunu düşünüyorum. Ve bu yıl içerisinde rahatlıkla beş yüzün hatta altı yüzün üzerine bir hareketleri mutlaka görebileceğimizi düşünüyorum. Kanalımdaki ilk videoda on yıllık A B D hazine faizlerinin sıfır altmışlarda da o zaman net şekilde yukarı gideceğini, önce birlerde bir on bölgesine doğru atak yapacağını, daha sonra da bir elli, daha sonra bir seksen hatta üç, yüzde üçlere doğru atak yapacağını söylemiştim. Bakın aynen de böyle gelişiyor. Eylül ayında yayınladığım videoyu tekrar izlerseniz bu çıkarımın ne kadar doğru olduğunu, hala da emin olduğum bir şey varsa Amerikan on yıllık faizlerinin yukarı devam edeceği. Bakın Amerika'da inanılmaz büyük bir paket açıklandı ve halka para dağıtılacak. Bu yıllardır gördüğümüz işlerden biraz daha farklı gelişecek Biden döneminde. Yani mali politikayla halka daha fazla para gitmesi enflasyonu körükleyecek, hazine bonosu faizlerini de yukarı götürecek ve global enflasyon tetiklenmeye devam edecek. Hem arz bazlı sorunlar. Bakın mesela Rusya buğdaya, buğday ihracatına yeni vergiler getirdi. Yani işler aslında çok enteresan bir boyuta gidiyor. Türkiye'de enflasyonla mücadeleyi neden yapamayacağını, sadece yüksek faizle yapamayacağının bir sebebi de bu. Global olarak ham madde fiyatlarında, özellikle gıda fiyatlarında inanılmaz artışlar olacak. Dolayısıyla sadece faizi zapt ederek bunu engelleyebileceğini düşünmek gerçekten büyük saflık. Ham madde fiyatları artarken siz ancak bunu takip edeceksiniz. Eninde sonunda enflasyon yukarı gitmeye devam edecek. Siz de faiz arttırmaya devam edeceksiniz. Dolayısıyla bu mücadeleyi biraz daha gevşek tutup reel ekonominin en azından bu kadar daha zarar görmemesini sağlayabilirsiniz. Kur takıntısından kurtulursanız üç beş tane Londra tefecisine teslim olmazsanız. E, neyse biz e, grafiklerimize dönelim. Buğday altı yüz kırk bir dolardan kapattı. altı yüz yirmi beş doların üzerinde kaldığı sürece buğdayın hareketi yukarı gözüküyor. Mısır çok daha sert oynuyor. beş yüz on beş dolar önemli demiştik. Onun üzerinde kalıcılık sağladı. Haftayı beş yüz kırk sekiz dolarda kapattı. beş yüz otuz altı dolar üzerinde kaldığı sürece mısır fiyatları da yukarı. iki bin yirmi bir ile ilgili net bildiğim şeylerden bir tanesi de İngiliz pound'unun değerleneceği. Evet, o da tutunmaya devam ediyor. bir otuz beş, bir otuz beş altmış üzerinde kaldığı sürece İngiliz pound'unun da orta vadeli yukarı hareketin devam ettiğini düşünüyorum. Bakın, toparlamak gerekirse bir. Amerikan hazine bonosu faizlerinin yukarı gideceğinden net eminim. Bunu aylardır dile getiriyorum. iki. İngiliz pound'unun özellikle uzun vadeli formasyon, teknik formasyonu yapması sebebiyle İngiliz pound'unun da diğer para birimlerine göre daha şanslı olacağından şüphem yok. üç. Orta ve uzun vadeli olarak en şanslı yatırım aracı bence gümüş olacak. Altın ve platin de bunu takip edecek. Platin, evet platin demişken platin bin, e, bütün değerli metallerin dalgalanmasına rağmen platin çok minimum dalgalandı ve platini de e, bu hafta bin altmışın üzerinde kaldığı sürece hala yukarı orta uzun vadede çok kuvvetli trendinde yukarı görmeye devam ediyorum. Ben platinin uzun vadede altını da geçeceğini düşünüyorum hala. E, gram platinde iki yüz kırk sekiz üzerinde kaldığı sürece gram platinde bence mutlaka portföyünüzde az da olsa bulunması gereken, mümkünse fiziki olarak bulunması gereken bir ürün. Bakın iki bin yirmi bir gıda fiyatları olsun, değerli metaller olsun, fiyatların yukarı doğru devam edeceğini düşünüyorum. Son olarak dolar endeksi, global dolar endeksi ile ilgili uzunca bir zamandır doksan birin önemli olduğunu söylemiştim. doksan biri yukarı doğru patlattı ancak orada kalamadı, doksan bire geri geldi. Şimdi bu hala ben iki bin yirmi bir ile ilgili resmin doların hazine bonosu faizleri yukarı giderken dolar endeksinin yukarı gidip gitmeyeceği konusunda net bir resim olduğundan şüpheliyim. Euro dolar, evet euro dolar özellikle zayıf, o ayrı ama dolar endeksinin birebir euro doları bağlamamamız gerekiyor. Euro dolar aşağı dahi giderken e, dolar endeksi çok Kuvvetli bir değerlenme içine de girmeyebilir. Orası hala doksan bir üzerinde uzun vadeli kalıcılıkla yukarı döndüğüne kanaat getirebilirim. Şimdilik bir süre daha şu yaptığı, dipte yaptığı formasyon hedefi belki biraz daha yukarı hareketler gelebilir. Onun gördükten sonra kalıcılığına bakacağız. Uzun vade kalıcılık sağlanırsa global dolar endeksi yukarı hareketine devam edebilir. Ama şimdilik en net bildiğimiz şeylerden bir tanesi henüz bu değil. Bu toparlamaları yaptıktan sonra hepinize bol kazançlı harika bir hafta diliyorum.